Günaydın Celal Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Şimdi ürostomi bakımınızı yapacağım. Torba ve adaptörünüzü değiştireceğiz.
Tamam.
Ee, sabah hiçbir sıvı almadınız, yemek yemediniz.
Evet.
Aç karnına yapacağız.
Tamam.
Hemen e, başlayalım.
Tamam.
Çöp torbamızın içine koyalım ilk önce ki daha rahat çıkarabilmek için ılık suyla ıslattığımız bez yardımıyla adaptörümüzle torbamızı çıkarıyoruz. İdrar sürekli geldiği için bir bez parçası üstüne mutlaka koymamız gerekiyor. Ilık suyla ıslatılmış pamuk veya bez parçasının üstüne koyuyoruz. Hemen adaptörümüzü ayarlamamız gerekiyor. Adaptörümüz kırk beş milimetre. Ölçüsünü bildiğimiz için sürekli aynı ölçüde artık olduğundan dolayı stomamızın ölçüsüne uygun kesiyoruz. Stomanın etrafını kurulamamız gerekiyor. İyice kuruladıktan sonra üstüne bezimizi koyuyoruz. Adaptörü elimizin ısısıyla iyice ısıtarak yumuşatıyoruz. Pastamızı adaptörün kesilen kenarına diş macunu kalınlığında ve halka şeklinde sürüyoruz. Ve pastanın kuruyup kurumadığını kontrol etmemiz gerekiyor. İyice kuruduğunu gördükten sonra vazelin alarak parmaklarımla, parmağımla iyice içerisinde gezdiriyorum. Fazla sürmemek gerekiyor. Fazla sürüldüğünde de torbanın çıkmasına neden olacağından fazlasını alıyorum. Çok hızlı olmamız gerekiyor. Parmaklarımla iyice yapışması için bası yapıyorum. Hem iç tarafına hem dış tarafına iyice bası uyguladıktan sonra çok hızlı hareketle aynı hizaya getiriyorum adaptörle torbayı. Karnınızı şişirebilir misiniz Celal Bey? Şuraya Parmağımı koyuyorum. Daha sonra iki parmağımı da buraya koyuyorum. Aynı hizaya geldikten sonra bastırıyorum. Ve kontrol ediyorum. Gayet güzel dönebiliyor istediği yöne. Dönme imkanı sağlıyor vazelin sürdüğümüz için. Torba ve adaptör tamamdır. Alt tarafındaki boşaltma kısmını şu şekilde kapatıyoruz. İyice kapanmasını sağladıktan sonra geçmiş olsun.